Yıldızların kapısı aralanıyor ve insanoğlunun uzaydaki en uzun yolculuğu başlıyor. Şimdiye kadar yapılmış en güçlü uzay teleskobu James Webb önümüzdeki günlerde yola çıkacak. Peki bu teleskop nasıl çalışıyor, ne kadar yol gidecek ve uzayın hangi sırlarını çözecek? Gelin cevaplayalım. James Webb Uzay Teleskobu onlarca yıl bekledikten sonra nihayet ayın son haftasında fırlatılacak. Bu mühendislik harikası 13 milyar yıl geriye bakarak evren hakkındaki temel soruları yanıtlamaya yardımcı olacak. Teleskop ismini NASA'nın eski yöneticilerinden James Webb'ten alıyor. Son teknolojiyle geliştirilen teleskop 1990'dan beri yörüngedeki görevini sürdüren ve çeşitli gök cisimlerinin eşsiz görüntülerini kaydeden emektar Hubble Uzay Teleskobu'nun yerini alacak. Teleskobun merkez parçası 6,5 metre genişliğinde. Altınla kaplanmış berilyumdan yapılan 18 küçük altıgen aynadan oluşuyor. Bu parçalar evrenin en uzak noktalarından gelen kızılötesi ışığı yansıtmak için optimize edildi. Projede 10.000'den fazla kişi çalıştı. Bütçesi ise giderek artarak 10 milyar dolara ulaştı. Yapımı yaklaşık 20 yıl sürdü ve NASA'nın en uzun süreli projelerinden biri oldu. James Webb, Avrupa Uzay Ajansı'nın geliştirdiği Ariane 5 adlı kargo roketlerinden biriyle fırlatılacak. Teleskop 30 günlük yolculuğun ardından Dünya'dan 1,5 milyon kilometre uzaktaki L2 noktasına konuşlandırılacak. Bu da aracın gezegene Ay'dan 4 kat daha uzak olacağı anlamına geliyor. Fırlatma Guyana Uzay Merkezi tesisinde gerçekleşecek. Teleskopu NASA, Avrupa Uzay Ajansı ve Kanada Uzay Ajansı birlikte işletecek. 10.000 kişi tarafından verilen emek, 20 yıllık bir çalışma ve harcanan 10 milyar dolar. Peki tüm bu çaba ne için? James Webb hangi sorulara cevap verecek? James Webb gözlem süresinin %50'sinden fazlasını oluşturacak iki temel bilimsel misyona sahip. İlk olarak büyük patlamadan sadece birkaç yüz milyon yıl sonrasına bakılacak ve kozmik tarihin erken evreleri keşfedilecek. İlk yıldızların ve galaksilerin nasıl oluştuğu ve zaman içinde nasıl geliştikleri gözlenecek. İkinci büyük hedef, Güneş sistemi dışındaki gezegenler anlamına gelen öte gezegenlerin keşfi. Ayrıca bu gezegenlerin atmosferleri incelenecek ve yaşam potansiyeli araştırılacak. Özetle James Webb, evrendeki geçmişin sırlarını keşfetmeye çalışacak ve potansiyel yaşamların peşine düşecek. Bu görev kötü niyetli uzaylıları harekete geçirmezse uzaydaki yerimiz hakkındaki sorulara cevap verecek. Uzay teleskobunun fırlatıldığı o anları TRT Haber'in sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz.